Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Matematik Benimle Kolay kanalına hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle tercihlerimizi nasıl yapmalıyız? Tercihlerimizi yaparken bilmemiz gerekenler nelerdir? Bunları paylaşacağım. Ee, özellikle size tercihleri adım adım nasıl yaptığımızı, e, geçen de paylaştığım, önceki videomda paylaştığım e okul üzerinden e, tercihlerimizi yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, sıralamamız nasıl ol- olduğunu, ölü tercih nedir bunu örnekleriyle gençler anlatacağım. Ee, özellikle bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü özellikle çoğu öğrencimiz bu hataları yaparak e, birçok yanlışta bulunuyor. O yüzden ben size bu hatayı yapmamanız için size örnek olarak nasıl bir tercih yapılır hep birlikte gençler göstereceğim. Videoma geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Şimdi videomuza geçelim. Tercih sıramız nasıl olmalı? Bunu hep birlikte gençler anlayalım. İlk önce dikkat etmemiz gereken neydi? Ben size bunu adım adım diğer önceki videoda anlatmıştım. Bir kez daha gösteriyorum. Yüzdelik dilimimiz gençler ne olsun? yüzde sekiz olsun. yüzde sekizin yarısı nedir? Yarısı kuralı demiştik biz buna. Yarısı kuralı şöyle. yüzde sekizin yarısı nedir? yüzde dört. yüzde dört, yüzde sekizin yüzde dört eksiği ve yüzde dört fazlasını tercih listesine alıyorsunuz. Yani yüzde dört ile yüzde on iki aralığında tercih yapıyorsunuz. Ardından e okul üzerinden tercih robotuna girip yüzdelik dilim aralığınızı yazıyorsunuz. Zaten ben bu link üzerinden gençler yapıyorsunuz. E okul üzerinden bu link üzerinden yapıyorsunuz. Ben açıklamalara mutlaka bu linki sizinle paylaşacağım. Şimdi ise o linke devam edelim. Bu linke tıkladığımız zaman karşımıza şöyle bir sayfa geliyor. Ardından buradan bakın tercih, tercih listeleme kriterleri diyor gençler bakın. Tercih listeleme kriterleri. Ardından siz seçeceğiniz bölümler fen ve sosyal bilimler liseleri tercih listesi ise buraya tik atıyorsunuz. Özel program ve proje uygulayan Anadolu liseleri ve tercih listesi ise yani nitelikli okullar bunlar. Aynı zamanda özel program ve proje uygulayan meslek ve teknik Anadolu liseleri için burası. Özel program ve proje uygulayan Anadolu İmam Hatip Liseleri için de burasını yapıyorsunuz. Biz Fen ve Sosyal Bilimler Liseleri tercih listesi, ardından özel program ve proje uygulayan Anadolu Liseleri tercih listesini yaptık. E, ardından bakın Adana ilini yapalım biz de. E, tümü diyor. Neydi bizim aradığımız tercih aralığımız? yüzde dört ile yüzde on iki aralığında. Bunu bu şekilde yüzde on ikiye kadar getiriyorsunuz. Bakın yüzde on ikiye kadar getiriyorsunuz. Bunu da yüzde dörde kadar getiriyorsunuz gençler. yüzde dörde kadar getiriyorsunuz. E, ardından listele diyorum. Okulları bana gençler ne yapacak? Listeleyecek. Bana okulları listeliyor. Şöyle otuz saniye içinde zaten karşımıza hemen listelenmiş biçimde aşağı geldiğimiz zaman görüyoruz. Bakın e, okullarımızı tek tek her birini görüyoruz. Hangi okullar olduğunu, bakın okulların isimlerini, e, yaban, öğren, e, buradaki dil yabancı dil, e, yabancı dilini, pansiyon olup olmamadığı, olmadığını, e, öğretim şeklini, öğretim süresini, sonra iki bin on dokuz yılındaki Türkiye geneli en düşük yüzdelik dilim ve iki bin on dokuz yılındaki en, en yüksek yüzdelik dilimini ve buradaki soru işaretlerinden de okulun özelliğini bize söylüyor. Mesela şurada bakın, e, okulun özelliği bize burada, e, şu ilki nedir? Tercih kodu, ardından okulun ismi, pansiyon olup olmadığını, adresini, her birini görebiliyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Ardından şunu yap-, yaptığımız zaman bakın şöyle, e, şöyle kopyala yaptığımız zaman tüm buradakileri kopyaladığınız zaman bakın karşınıza ben bunu kopyalayıp size gösterdim. Çünkü bunların her bu şekilde bir tercih listesi oluşturuyorsunuz gençler. Şimdi ise tercih listemizle devam edelim. Tercih listemizi bu şekilde oluşturduk. Özellikle ben burada tercih listesi oluşturduğumuz zaman dikkat edeceğimiz yerleri ben özellikle size anlatacağım gençler. Bakın buradaki tercih kodları önemli çünkü tercih kodlarını mutlaka sizler de kod, mutlaka yazmak zorundasınız. Tercih listenizde mutlaka yazmak zorundasınız. E-okul üzerinden yapsanız da normal okul, okuldan da yapsanız da bunları mutlaka kodlamak zorundasınız. Okulların ismi, e, aynı şekilde okulların kontenjanı, iki bin on dokuz yılındaki Türkiye geneli en düşük yüzdelik dilimi, iki bin on dokuz yılındaki Türkiye geneli en yüksek yüzdelik dilimi. Sizin özellikle tercih yapacağınız zaman, e, hangisini yapacaksınız gençler? Buradaki en düşük yüzdelik dilime göre yapacaksınız. Yani üç virgül yirmi bire göre değil, dört virgül sıfır dörde göre yapacaksınız. Çünkü burada en düşük aldığı öğrenciyi o zaman yüzde dört virgül dörde göre yap-, yapacaksınız ve azdan çoğa doğru gideceksiniz. Tercih listeniz birinci sırada işte burası ise birinci sırada Çukurova İsmail Safa Özler Anadolu Lisesi ise ikinci sırada Ceyhan'daki Sevinç Erdin Fen, Erdinç Fen Lisesi, ardından bu şekilde gidecek. Ama ben hocam Fen Lisesi istiyorum sadece derseniz tabii ki bu İsmail Safa Özler Anadolu Lisesi sonra yazabilirsiniz. Bu sadece gençler benim size bir, bir tercih listemizdeki sıralamayı anlamak istiyorum. Önemli olan burada bakın ilk önce dört virgül sıfır dört, dört virgül yirmi dokuz, dört virgül otuz beş şeklinde azdan çoğa doğru gitmek zorunda. Tercihinizi yaparken okul kontenjanlarına dikkat etmek zorundasınız. Özellikle kontenjanı artan okullarda sizlerin, e, buradaki tercihi çok daha önemli. Kontenjan artan okullardaki sizin gitme şansınız daha yüksek. O yüzden artan okullarda, çok olan okullarda, kontenjanı çok ol-, olan okullarda sizin gitme şansınız yüksek olduğu için bunlara lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Yani tercihimizi yaparken karşımıza şöyle bir tercih listemiz mutlaka olmak zorunda. on tane merkezi puanlı on tane tercih yapabiliyordunuz. Lütfen buna göre tercihlerimizi yapalım. Şimdi ise yine tercihimizi yaparken nelere dikkat edeceğim, edeceğimize bakalım. Tercih yaparken bilmemiz gerekenler nelerdir? Yüzdelik sırasını, yüzdelik dilim sırasını azdan çoğa doğru yapmak zorundasınız. Nasıl mı? Bakın yüzdelik dilimimiz neydi? yüzde sekizdi. Biz yüzde dörtten başlıyorduk. Tabii ki yüzde dörtten değil, yüzde üç buçuktan da başlayabilirsiniz gençler. Çok istediğiniz bir okul varsa o da gelmeye, yani gelmez değil. E, gelebilme ihtimali de var. O yüzden azdan çoğa doğru başlamak zorundasınız.
Tercihimizi yaparken bu şekilde mutlaka azdan çoğa doğru gitmek zorundasın. İlk önce yüzde dört virgül dört, yüzde dört virgül yirmi dokuz, yüzde dört virgül otuz beş şeklinde sıralayacaksınız gençler. Bakın özellikle buradaki önemli olan en önemli taraf bu. Çünkü en başı yüzde sekiz yazdığınız zaman yüzde sekize eğer yüzdelik diliminiz yüzde sekiz ise yüzde yedi ise orada oraya gitme şansınız çok daha yüksek. O yüzden sonrasındaki yazdığınız yüzde dört virgül dörtler, yüzde dört virgül yirmi dokuzlar tabii ki buradaki gitme şansınız kesinlikle olmuyor. Çünkü bu bir anlamıyla biraz sonra ifade edeceğim üzere ölü tercih diyoruz biz buna. Ölü tercih olmuş oluyor gençler. O yüzden mutlaka tercihimizi yaparken buna dikkat etmenizi istiyorum. Yani yüzdelik diliminiz azdan çoğa doğru olmak zorunda. Zaten okuldaki öğretmenlerimiz de, rehber öğretmenlerimiz de bunu mutlaka sizi uyaracaklardır. Ama siz de mutlaka buna dikkat etmenizi istiyorum. Yani tercihimizi yaparken bu şekilde yapmalısınız. Ölü tercih nedir? Bilmemiz gerekenler nelerdir? Bunlara bakalım. İki şekilde ölü tercih oluyor gençler. Nasılmış? Şöyle yüzdelik dilimimiz yüzde altı olsun. Eğer biz yüzdelik dilimi yüzde altı ise, eğer biz yüzdelik dilim yüzde birlik bir yapıyorsak bu ölü tercihtir. Neden? Çünkü tabii ki orası gelmez değil. Ama sizin bulunduğunuzdaki kimse oraya gitmeyecek ki size yüzde altılık dilime gelsin. Yani bu şu anlama geliyor. Mesela diyelim ki kırk bin tane öğrencinin girdiği bir yerde siz e, iki bin dört yüzüncüsünüz. Yani yüzde altılık dilimdeyseniz iki bin dört yüzüncüsünüz anlamına gelir. E, o yüzden bu da tabii ki e, yüzde bir de nedir? kırk bin olduğu yerde yüzdelik dilimde işte kırk binin yüzde biri de nedir gençler? E, nedir? Yüzde dört, nedir? dört yüzdür değil mi? Yani o yüzden de bu tabii ki size hata yaptıracaktır. E, çünkü o okula sizden öncekinin hiçbirisi gitmemesi gerekiyor. Sizin gidesiniz. O yüzden yüzde birlik tercih sizin için ölü tercihtir. Nereden başlayacaksınız özellikle? İkinci olarak en başa mutlaka yüzde altı ise sizin yüzdelik diliminiz mutlaka yüzde üç, ardından yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı olan yerleri yazacaksınız. Ama şunu yaparsanız gençler ölü tercih oluyor. Yani birinci sıraya yüzde yedi yazıp ikinci sıraya yüzde üç yazarsanız bu sizin için yüzde üçlük yaptığınız şey nedir? Ölü tercihtir. Çünkü birinci sıraya yüzde yedi yazdığınız için ilk önce e, sistem size yüzde yedi gibi düşünüp ardından e, ne yapıyor? Tabii ki ikinci sıraya e, yüzde üçü görmüyor. İlk önce yüzde yedilik yazıldığı için ilk önce onu e, sizin tercih yaptığınızı düşünüp sizi oraya yerleştiriyor. O yüzden buna lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Ölü tercih dediğimiz gençler nedir? Budur. Bu iki unsur bizim için ölü tercihtir. Tercihimizi yaparken bu şekilde yapmayalım. Dikkatli yapalım. Yani ilk önce e, azdan çoğa doğru dikkat e, tercihlerimizi yapalım. Mutlaka e okul üzerinden, tercih robotu üzerinden yaparsanız daha sağlıklı olur. Çünkü yeni açılan okulları da görürsünüz. Bazen puansız okullar oluyor. E, yıldız işareti olan okullar oluyor. O yüzden de bu şekilde dikkat ederseniz mutlaka tercihlerinizi en doğru şekilde yaparsınız.
Bu şekilde de tercihlerimizi nasıl yapacağımızı size ayrıntılı olarak anlatmaya çalıştım. Yine anlamadığınız yerler olursa e, kanalıma yorumları yazabilirsiniz. Aynı zamanda Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına da sorularınızı gönderebilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi tercihler diliyorum.